Herkese merhabalar. Ozi to Anime'ye hoş geldiniz. Önümde bir kutu. Bugün manga açıyoruz. Ama bu mangalar gerçekten çok özel mangalar. Şöyle söyleyebilirim. Manga koleksiyonu yapanlar veya manga alanlar için bu mangalara sahip olmak veya bu mangaları arkada görmek böyle bir mihenk taşı gibidir. Bir kilometre taşı gibidir. Benim de uzun zamandır hayalini kurduğum ve istediğim mangalar bunlar. Yavaş yavaş bunları biriktireceğiz. Daha önce Call of the Night'ta aynısını yapmıştım. Yavaş yavaş böyle iki ayda bir, bir ayda bir, üç ayda bir, bir cilt bir cilt ala ala Call of the Night'ı neredeyse bitirmeye yaklaştık. Aynısını bunlar için de yapacağım. Yavaş yavaş, tırtıklaya tırtıklaya, ucuz buldukça, önüme düştükçe alacağım mangalar olacak. Ve gerçekten bu mangaları çok seviyorum. Artık açmak istiyorum çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Bunlara ben uzun zamandır istediğim bir mangaydı bu. Ve sonunda elimin altındalar. Gerçekten çok heyecanlıyım bu mangaları görmek için. Amazon'dan aldım gördüğünüz gibi. Ve sonunda karşımdalar. Yıllardır istediğim o mangalar sonunda karşımda, şu an bana bakıyorlar. Evet, tam da istediğim gibi şöyle göstereyim. Vagabond'un Vizbig Edition'ları. Yani Vagabond'u okuyalı herhalde yıllar oldu benim. Yani güncelde kadar gelip biliyorsunuzdur Vagabond bitmeyen bir manga şu anlık. Günceline kadar geldiğim ve gerçekten hikayesini çok sevdiğim, böyle çok hızlı bir şekilde okuyup günceline geldiğim, çok da böyle sevdiğim sahnelerin olduğu bir eserdir Vagabond. Okumayanlara şiddetle tavsiye ederim. Ben dediğim gibi severim zaten. Onun bu Vizbig Edition'ını biliyorsunuzdur. Böyle herkesin hayali olup böyle hep arkasında görmek istediği bir mangadır. Bugün de artık ben bu seriye başlıyorum yavaş yavaş. Şöyle göstereyim. Elimde üç tane cildi var. Bu beşinci cildi şöyle göstereceğim sizlere Vizbig Edition olarak. Şöyle yandan zaten biliyorsunuz buralar çok meşhur. Şöyle koyduğunuz zaman on iki tane resim çıkıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Vagabond Vizbig Edition. İçinden de şöyle birkaç sahneyi göstermem gerekirse şöyle. Şöyle. Tam böyle istediğim gibi bir manga. Bu beşinci cilt. Ben üç tane aldım. Yani fiyat olarak bu üçünü o anlık uygun gördüğüm için bu üçüyle başlamak istedim. Bir tanesi, diğeri de on ikincisi. Şöyle göstereyim. Öyle karışık yani bir iki üç şeklinde gitmeyeceğiz. Karışık karışık hangisini bulursam onu alacağım şeklinde gideceğiz. Burada on ikinci cilt şöyle göstereyim.
on iki. Arkası da şöyle. Gerçekten kapak tasarımları olsun, yan tasarımları olsun, inanılmaz güzel bir iş. Yani bu manga gerçekten böyle hani top tier mangalar listesi yapsak muhtemelen en yukarıda olacak. Bunlar, bunun yanında da muhtemelen Berserk'in Deluxe Edition'la birlikte yapılmış en iyi işlerden bir tanesi ki şu sahneyi şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle Vagabond Vizbig Edition on ikinci cilt, bu da bu şekildeydi. Şöyle koyalım. Ve bir sonraki de kaçıncı ciltmiş? Üçüncü cilt. Oo, bunun kapağı da çok güzel. Şöyle göstereyim kapağını. Bu da üçüncü cilt. Şöyle. Şöyle. Gerçekten inanılmaz güzeller. Şöyle bir açayım içini sizlere göstereyim. Ya Vagabond zaten çizimleriyle, hikayesiyle, Musashi'nin hikayesiyle inanılmaz güzel bir eserdir. Yani çok çok iyi yazılmış mangalardandır. Benim devam etmesini çok istediğim fakat muhtemelen uzunca süre daha görmeyeceğimiz bir eser. Vagabond. Şöyle üçü de en aşağıya koyarsak. Şimdilik elimizde üç, beş, on iki var. Şöyle göstereyim. Şöyle koymam gerekirse. Başladık. Bakalım. Devamı gelir inşallah. Belki önümüzdeki sene, belki ondan sonraki sene. Şurada bir yerde Vagabond'un Vizbig Edition'ını görmek dileğiyle. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Sizler bu manga hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizlerin de hayalinde bu mangayı almak var mı? Dediğim gibi Berserk Deluxe Edition, o da aklımda var. O da elbet bir gün olacak burada. Ama ben Vagabond'la başlamak istedim. Dediğim gibi bu çok kısa bir video olacak. Ee, sadece böyle göstermek istedim. Daha önce Call of Night'ta buna benzer bir şey yapmıştık. Şimdi de Vagabond'da aynısını yapıyoruz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.